Herkese merhaba. Bugün yedi yüz tane spell tozunu tam otuz beş adet takı kutusuna dönüştürüp kırdırma işlemine geçeceğiz. İlk defa bir takı kırdırma denemesi yapacağım. Ben tozları kutuya çevirirken size birkaç açıklamada bulunayım. Bu ay klan olarak Altar serverında krallığa adayız arkadaşlar. Kral adayımızın nicki M R S Fuju. Özellikle kral adayımızın her konuda arkasında olduğumu ve klan olarak da her konuda arkasında olduğumuzu bilmenizi isterim. Biz oyunun her yerinde var olan bir klanız. P K'sında, farmında, X kasmasında, pazarında, her yerinde, her şekilde aktif olduk ve olmaya devam ediyoruz. Bu klan ve bu kral adayı Altar serverına ne katar diye soracak olan arkadaşlara hitaben söylemek istediğim çok fazla konu var ancak kimseyi sıkmak istemem ki zira videonun amacına ters düşmüş oluruz. O yüzden size çok kısa bir örnekle Altar serverında kral olacak kişiyi ve klanı özetlemiş olayım. Şimdi biz kendi içimizde de etkinlikler yapıyoruz. Klan liderlerin, liderinin önerileriyle bu etkinliklerden birisi de şu an kırdırma işlemine geçeceğimiz kutu kırdırma etkinliği gibi. yedi G B'lik tozu kutuya çevireceğiz. Peki bu yedi G B nereden geldi? Şöyle izah edeyim. Bu para her gün yapılan farmlardan gelen I B, Raptor, I I, M D gibi itemlerin tek bir hesapta toplanarak satılıp her hafta sonu klanın istediği bir etkinlikle eritiliyor. Düşünün yani. Kendi içimizde bile güzel etkinlikler yapıyoruz ve ortak olarak kendi içimize dağıtılıyor. Şimdi klan toplansın. Tekrardan gelelim. Devam edelim. Klan liderimiz burada. Klan şimdi gelecek, toplanacak. Hep beraber bir kutu kırdırma işlemini de yapacağız. Şimdi demek istediğim şu arkadaşlar. Bu ayki kral adayımız eğer kral olursa kasasındaki bir kuruş parayı bile cebine atmadan bu server için dağıtıp bu server için değerlendirecektir. Krallık sadece kasadaki paradan da ibaret değil elbette, biliyoruz. Ve biz kral olursak savaşlarda da P K'larda da bir kral, kralın ve klanının yapması gereken her şeyin tarafımızca yapılacağının sözünü size veriyoruz. Eğer altarda Human ırkının çıkarlarını gözeten ve onlar için elini taşın altına koyacak ve kasasını cebine indirmeyecek bir kral arıyorsanız o kişi gördüğünüz M R S Fuju'dur. Bu sebeple desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Bunu da buradan duyurmuş olalım.
Kutu kırdırma işlemine geçelim. Ben bu arada Discord'dan da yayın açtım. Klandakiler üzerimdekileri görsünler diye. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Klan arkadaşları görsün diye. İlk defa kutu kırdırma işlemi yapacağım. Daha önceden bunları e, etkinlikleri klan lideri yapıyordu. Ben videoyu alayım dedim bu sefer. Bu arada dedim krallığını da duyurmuş oluruz video aracılığıyla. Belki duymayan arkadaşlarımız vardır. Onlar da görmüş olurlar. Şu anlık A O S aldık. Bir tane A O S'umuz geldi. Old Shio. Şu A O S'u şöyle koyduk. Hadi bakalım. Crystal Ring. Harpy. Onu da geç. Buradan ee, her türlü takıyı atıyor. Atıyor diyorlar. Ben daha hiç kırdırmadığım için yani atıyor falan filan demek istemiyorum da Old Flame Ring. Yani buradan bizim hedeflediğimiz Iron Neck ve H P Cross. Gene Flame Ring. Alırsak çok güzel olur. yedi G B bayıldık buraya klan olarak şu anda. yedi buçuk G B hatta. En azından maliyeti kurtarabileceğiz mi onu da bilmiyorum. Kutu kırdırma işleminde genelde şanslıyımdır ama bu farklı bir kutu. Yok. Ezik atıp duruyor şurada, tavaf mavaf bir şeyler yapsak. Gene harpi. Herhalde buradan sağlam çıkamayacağım. <laughs> Şu an bütün klan burada. Yok. Hadi. Mano. Old Mano Earring. Atla bir şeyler atla. Allah Allah. Harpi gene harpi. Harpi manyağı yaptı beni. O ne? S T R belt. Orijinal değil. Biraz ağırdan gidiyorum. Emir. Seri seri kırdırmayayım diyorum yani ağırdan gidiyorum.
Kristal Neck. Allah Allah. otuz beş tane az değil aslında ya. Kutu gayet güzel yani. otuz beş kutu ya. Az değil yani. B D N. Mano gene. Opal. Opal gerçek olaydı, iyiydi. Int. Yani her şeyi yapıyorum şu anda saçma sapan. Bir klan nasıl batırılır diyor klandakiler. Şu anda onun videosunu yapıyorsun diyorlar bana. A O S dışında hiçbir şey almadık şu anda. V D N. Hadi daha. Bir kutu ya. Bir şey at lan. En azından bir şey at yani. Orijinal bir şey at ya. Ayıptır ya. Allah Allah. V S, V D N. Kristal küpe. At da. Gene F R. F R, F R, F R. Saçma sapan itemler alıyorum. Bu ne? Üstüm doldu. Son sekiz. Başka yer var mı? Neyse tam sekiz tane yerimiz var. Of. Hadi daha. Hay senin ben. Bir tane düzgün bir takı attığını göreyim daha. A O S attın tamam. Ee. Roach. Yani ilk defa deniyorum bu kutu mevzusunu buradaki. O da tecrübe yani. Doğru düzgün bir araştırma da yapmadım. Şans oranı falan filan nedir diye. M P Neck.
Hadi bir tane daha at be. Lan şu H P Cross'u at ya. Iron Neck'i at. H P Cross'u at. Bir tane at da. Şu an <laughs> zarardayız. Bir klan nasıl batırılır gerçekten oluyor. Şu kalabalığa bir bakın. Şu kalabalığa bakın. Hepsi bana gümleyecek birazdan. Kırdır lan. At be. B D N. Orijinal B D N. Tamam. Bir tane daha at. Şu anda yaklaşık dört G B falan yaptık herhalde ama net üç G B zararım var şu anda. Gene harpi attı. Sonuncusu. Son. Son son son. Yok. S T R neck. Olmadı. Yani istediğimiz gibi olmadı. Ne aldık? A O S aldık. B D N aldık. Roach aldık. Saçma sapan da itemler aldık. Verelim klan liderine. Şimdi A O S, B D N, Roach bunları ben satacağım için kalan itemlerin hepsini klan liderine vereceğim. Tek tek. Kırdırsak mı diye düşünüyoruz şu anda. Yok. Zaten yeterince girdi. Yani. A O S, Roach. Başka da bir şey yok. Opal var. Hadi on M de oradan desen. yüz otuz A O S. B D N yetmiş beş. Bildiğim kadarıyla. Roach'da iki yüz otuz iki yüz kırk arası bir şey. iki yüz otuz beş desen dört yüz kırk M falan para yapıyor. Opal'i koyarsam dört buçuk G B. Biz şu anda üç, üç yüz yirmi M zarardayız. Rahat yani, net. Hadi yirmiyi de düş, bu takılarla makılarla da düşersen üç G B zarardayız. Hiç karlı çıkmadı yani. Şans, nasip o da var yani. Olmadı. Yapacak bir şey yok.
Bunu da denemiş olduk. Klanla beraber gayet güzel. Böyle etkinlikler yapıyoruz. Yapmaya da kendi içimizde de devam edeceğiz. Tabii kral olursak. Yani biz kendi içimizde yaptığımız etkinlikleri söyledim size bunu. Onlardan en basiti bir tanesi bu. M S S falan filan da kırdırdıydık ettiydik. Bir klan lideri kendi içerisinde çok güzel etkinlikler yapıyor. Kral olsa daha güzel etkinlikler yapacağını yüzde yüz düşünüyorum. Klan olarak da düşünüyoruz aynı şekilde. O yüzden desteklerinizi tekrardan bekliyorum. Hepinize videoyu izlediğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Kanala abone olup krallıkta, altarda M R S Fuji'ye oy vermenizi sizden rica ediyorum. Tekrardan hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Hepiniz Allah'a emanet.